Ben anladım anlayacağım Adnan.
Neyi anladın?
Ben anladım.
Ne anladın?
Ben farkındayım her şeyin.
Neyin farkındasın?
Ben her şeyin farkındayım.
Hmm.
Uzaklaş benden.
Gel.
Uzaklaşır mısın?
Neyin farkındasın?
Farkındayım ben her şeyin.
Tamam bir gel yüzüme bak da söyle.
Yürü git ya.
Tamam yüzüme bak da söyle.
İstemiyorum.
Bir bak bana.
Git buradan.
Tamam bir bak bana.
Git buradan. Naz cilve yapma bana. Yemiyorum ben böyle şeyleri.
Keşke benim yaptığım cilvenin yüzde ellisini sen yapsan.
Daha ne yapayım? Dalga konusu oldum kır zincirlerini diye caps yapmışlar.
O cilve mi?
Evet. Cilve.
Senin o yaptığın hareket daha erkeksi bir tavırdı. Benim yapmam <laughs> gerekiyordu onu sana.
İşte yok ki başımızda bir erkek yapsın.
Tamam. Özlemedin mi hiç beni? Ellerimi tutmayı hiç özlemedin mi? Hı? Böyle olmaya devam edeceksin.
Özledim ama sen hata yapmaya devam mı edeceksin?
Ben hata yapmadım ki.
Yaptığın şey mantıklı mıydı Adnan? O yaptığın şaka mantıklı mıydı?
Aa, haddini bildirdim işte.
Onun üzerine, onun üzerine bunu yapma.
Senin benim birinin haddini bildirmek için bunu yaptığımı çok iyi biliyorsun. Sen hatta diyorsun Adnan bir şey yapıyorsa bildiği vardır diye. Gidip sebep ne diye sordun mu? Bak istemiyor musun?
İstemiyorum. <laughs> Ya yürü git ya Adnan.
Bak yumuşacık. <laughs> Ha? Bak.
İstemiyorum. Bir şey hissetmiyorum sana karşı.
Hmm.
Hı hı.
Ben de.
Oyun oynuyorsun değil mi?
Evet.
Kullanıyorsun beni. Doğru söyle ya.
Evet.
Doğru söyle. Isırma Adnan sakın. Sakın. Gebertirim seni.
Seni kullanıyorum. Baktım ki at bit tuttu. Ben de seni kullanıyorum. Şu an o yüzden bırakmak istemiyorum. Tutmayacaksın mı? Bak bak. Okka gibi. <laughs> Elinin içinde kaybolur.
Bak o erkekse onu kabul ediyorum. Ben onun gibi değilim.
Aşkım sen de aynısın onunla ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ister misin?
Vallahi dün Şahin yorum yaptı. Dedi ki Didem'le dedi Gamze aynı dedi. Düşündüm harbiden aynı. Sen sadece daha kalitelisin ondan.
Değilim. Ama bak senin olmadığın yerde başka erkeklerle cilveli mi konuşmamı istiyorsun yani?
Tavırların şudur budur. O cilveli konuşmuyor ki hiçbir erkekle.
Ha ne istiyorsun? Ha senin olmadığın yerde tabii ki ben senin olmadığın yanında diğer kardeşim ne haber hoş geldin diye erkek gibi konuşuyorum.
Konuşuyor. Sen bana da kardeşim hoş geldin diyorsun.
Öyle demedim kardeşim hoş geldin demedim. Yürü git ya. Git kendine kanka bul o zaman. İlişki yaşamaya geldim deme o zaman bu eve, anladın mı?
Aynen ha, seninle iki güzel kanki oluruz abi biz.
Derdin oysa hoşça kal canım.
Sohbet muhabbet. Hı?
Ben kanka o benim dışarıda çok samimi arkadaşlarım, dostlarım var zaten.
Olsun.
Ben burada dostluk istemiyorum.
İçeride de bir tane kanki olsun ha.
<laughs> Ben istemiyorum dostluk burada. Arkadaşlık falan, anladın mı?
Niye? Sen de çok güzel kanki oluruz zaten.
Seninle hiçbir şey olamayız artık. Bitti buraya kadar.
Gel seninle kanki olalım iki tane.
<laughs> Bence sen çok şımardın artık.
Ara ara fişnik yaparız, dedikodu yaparız.
Zaten senin yüzünden adın fişnikçiye çıktı. Seni kendine benzetmiş yazıyorlar şu anda.
Hmm.
Aynısınız siz, tencere kapaksınız bilmem ne.
E, bu kötü bir şey mi? Ya şu insanları o kadar dikkat alıyorum ki yemin ediyorum.
Birbirinize, birbirinize çok benziyorsunuz diyorlar.
Yüzüne suyu vuracağım da makyajın aktıktan sonra beğenmeyeceğim diye korkuyorum.
İşte bak o kadar saçma bir adamsın ki bir kadına en son söylenmesi gerekenleri ilk başta söylüyorsun. Bu yüzden zaten şimdiye kadar mutlu olamamışsın hiçbir ilişki. <laughs>
Hayatım ben de seni çok seviyorum.